Arkadaşlar merhaba. AUZEF Tıbbi Dokümantasyon ve Sekreterlik Bölümünün biyoistatistik ara sınav çözümleriyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu ara sınav, bu sınav çözümü arkadaşlar, bu kitapçık ara sınav kitapçığı on iki Kasım iki bin yirmi iki tarihinde yapılan sınava ait arkadaşlar. Sınav oturumuna ait arkadaşlar biyoistatistik dersinin. Şimdi bu şeylere bakacağız. Bir, birinci soru. Bir istatistiki çalışma kapsamında toplanan veriler içinde yer alan her bir gözlem değerinin veri içinde kaç kez tekrar ettiğini gösteren değere frekans diyoruz. Derslerde anlatmıştık biliyorsunuz. Biyoistatistik dersinde arkadaşlar. Frekans düzenlenmiş şeklinde kaç kez tekrar ettiğini sütunlar şeklinde görebiliyorduk. İkinci soru. Bir öğrenci üniversite sınavına hazırlık aşamasında fen bilimleri alanında dört deneme sınavına katılmış ve altmış, yetmiş, seksen ve doksan puanlarını almıştır. Buna göre öğrencinin fen bilimleri testinde ortalama puanı aşağıdakilerden hangisidir denmiş arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Puanları topluyoruz arkadaşlar. Kaç birimmiş bu? Kaç tane deneme sınavına katılmış? dört tane. Toplamı dörde böldüğümüzde yetmiş beş çıkıyor zaten. Aritmetik ortalama bu şekilde bulunuyor zaten. Bildiğiniz gibi derslerde bunun çözümlerini örneklerle yapmıştık arkadaşlar. Üçüncü soru. Bir hastanenin kulak burun boğaz hastalıkları polikliniği yirmi dört Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde ziyaret eden hastaların cinsiyetleri sırasıyla aşağıda sunulmuştur. Karmaşık şekilde görüyorsunuz üçüncü sorunun altında erkek kadın, kadın erkek, kadın erkek, erkek kadın, kadın erkek, erkek kadın şeklinde karışık olarak verilmiş. Hastane kayıtlarına ulaşılan bu veri aynı şıkka sahip olanların bir araya toplanması suretiyle aşağıdaki tablodaki gibi raporlanmıştır denmiş. Bu şekilde yapılan veri düzenlenmesine ne diyoruz? Ne yapmış burada arkadaşlar? Cinsiyeti bir sütuna ayırmış. Erkek kadın diye. Daha sonra kaç tane olduğunu tasnif etmiş, yani sınıflandırmış. Daha sonra toplamı vermiş. Yani bu şekilde grafik şey grafik oluşturmaya ne diyoruz arkadaşlar? Tasnif. Dördüncü soru. Bir istatistik araştırma yapabilmek için veriye ihtiyaç vardır. Bir, bu veri toplama işlemine de röleve, derleme diyoruz. Bunu derslerde anlatmıştık biliyorsunuz arkadaşlar. Beşinci soru. Verilerin düzenlenmesiyle ilgili olarak yukarıda verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur denmiş. Gruplama hem nitel hem nicel veriler için söz konusu olabiliyor. Gruplama şeyinde bölümünde anlatmıştık bunu. Ve gruplama işleminde veriye yönelik bilgi kayıpları oluşur denmiş arkadaşlar. Evet, gruplamalarda bazen olabiliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar altıncı soruya devam ediyoruz. C şıkkı yani burada doğru olan. İstatistiki araştırmaya konu olan bir birimin uzun süre zarfında gözlenmesi mümkünse ya da bir birim uzun ömürlü olarak tanımlanıyorsa bu birimlere ne diyorduk? Devamlı birim diyoruz arkadaşlar. Yani insanın yaşı mesela devamlı bir birime örnek olarak verilebilir aslında. Verilerin yedinci soru hem zaman hem mekan vasfına göre düzenlenmesiyle elde edilen serilere ne diyorduk? Seriler dersinde görmüştük biyoistatistiğin seriler konusunda. Panel veriler diyoruz arkadaşlar. Tablo şeklinde orada anlatmıştık biliyorsunuz.
Sekizinci soru. Bir seride yer alan gözlem değerleri arasında aşırı değer bulunması halinde seriyi daha iyi temsil etmesi bakımından geometrik ortalamalar tercih edilmesi gerekir. E şıkkı. Dokuzuncu soru. Mutlak sıfır noktasına sahip olan ve en güçlü ölçek olarak tanımlanan ölçüm düzeyine oran ölçüm düzeyi diyoruz. C şıkkı. Onuncu soru. Bir veri kümesinde kareli ortalama hesaplayabilmek için verinin aralık veya oran ölçeğinde ölçülmüş olması gerekiyor arkadaşlar. On birinci soru. Bir ana kütleyi başka ana kütlelerden ayırt eden özelliklere, diğer deyişle bir ana kütleyi karakterize eden ve niteleyen değerlere parametre diyoruz. Röle, röleve ise veya örnekleme ise belli bir örneklemeden alınan şey arkadaşlar. On ikinci soru. dört daireden oluşan bir apartmanda her bir dairenin su tüketimi için ödediği aylık tutarlar yukarıda tabloda verilmiştir denmiş. Bu tabloyu kullanarak serinin aritmetik ortalaması. Yani ne yapıyoruz? Topluyoruz arkadaşlar. Birim sayısına bölüyoruz. Yani kırk sekiz, elli yedi, altmış altı, yüz on beş bölü dört, yetmiş bir buçuk. D şıkkı. Aritmetik ortalamalar bu şekilde bulunuyor biliyorsunuz zaten. on üçüncü soru. Bir birimi nitelemeye yönelik olan vasıfların birimlerde ortaya çıkış şekillerine şık diyoruz. Vasıf sorulmuş zaten. Vasıflardan şıkka çıkıyoruz. on dördüncü soru. Bir veri kümesi içerisinde yer alan gözlem değerleri arasında en çok tekrar eden gözlem değerine ne diyoruz? Mod, egemen değer. Medyan ise ortalama de, ortala, ortasıydı arkadaşlar verinin, biliyorsunuz. on beşinci soru. Bir bölgede gece sıcaklıkları dört gün boyunca ölçülmüş. Sıcaklık ölçüm sonuçları eksi dört, sıfır, iki, dört şeklinde tespit edilmiş. Buna göre kareli ortalama sıcaklık değeri üç olarak çıkartılır arkadaşlar. on altıncı soru. İstatistik çalışması yapılırken veri toplama işleminin doğrudan araştırmacı tarafından yapılması halinde bu tür verilere birincil veri diyoruz. İkincil veri ise araştırmacıların toplamış olduğu verilerin değerlendirilmesi. on yedinci soru. Verilerin homojen alt gruplar şeklinde düzenlendiği sınıflanmış serilerin grafik sunumuna histogram diyoruz. on sekizinci soru. Aşağıda verilen ortalamalardan hangisi analitik yani duyarlı ortalamalar arasında yer almaz? Mod ve medyan duyarlı ortalamalar arasında yer almıyor. Analitik olmayan ortalamalar biliyorsunuz. Bunu biyostatistik dersinin sanırım şey altıncı bölümde anlatmıştık. on dokuzuncu bölüm, on dokuzuncu soru pardon. Gözlem değerleri üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, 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 on olan ve on bir gözlemden oluşan serinin medyanı kaçtır denmiş. N artı bir bölü ikiden bir formülümüz vardı biliyorsunuz. Ne yapıyoruz? on iki bölü iki yapıyoruz. altı. altının şey olduğu değer sayalım arkadaşlar. üç, dört, beş, altı. Ne yaptık? dört, beş, yedi, altıncı değer sekiz. Yani buranın şeyi medyanı sekiz ortalama değeri. Sınıflar verilmiş yirminci soruda. Yukarıda verilen sınıflanmış dağılımda sınıflara ilişkin o sınıf orta noktaları sırasıyla hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şimdi burada işlem yapmamız gerekiyor. Şimdi Her şeyi toplamı ikiye bölmemiz gerekiyor. sıfır artı yirmi yirmi bölü iki on. yirmi artı elli yetmiş bölü iki otuz beş. yetmiş artı elli yüz yirmi bölü iki altmış. yüz, yüz artı yetmiş yüz yetmiş bölü iki seksen beş. Bu şık nerede karşılanmış? on, otuz beş, altmış, seksen beş D şıkkı. Evet arkadaşlar. Biyoistatistik dersimizin ara sınavları buraya kadar arkadaşlar. Şimdi detaylı anlatımları ders anlatımlarında yapmıştık arkadaşlar. Oradan eksiği olan arkadaşlar konuları takip edebilirler. Teşekkürler.